Merhaba sevgili teraziler. Bugün şehir içi seyahatler veya şehir dışına kısa yolculuklar gerçekleştirebilirsiniz. Eğer şehir dışına bir gezi amacıyla giderseniz aradığınız dinlenceyi bulmanın yanında birçok şey öğrenebilir ve ileride bunlardan da faydalanabilirsiniz. Bugün 8 Nisan 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay 7.09'da Yay burcuna geçecek. Kişisel özgürlüğümüz ön plana çıkarken evrensel ve felsefi konularla ilgilenebiliriz. Sabah saatlerinde iyimser olan enerjimiz öğleden sonra Ay Satürn'e kavuştuğunda azalabilir, karamsar ve melankolik hissedebiliriz. Ciddi konular ve sorumluluklar duygularımızı etkileyebilir. Koç burcunda ilerleyen Merkür Uranüs'le kavuşacak ve Plüton'la kare açı yapacak. Zihinsel yaratıcılığımız yükseleceği için güçlü ve orijinal fikirler üretebilir, yeni kavramlarla ilgilenebiliriz. Ancak gün boyu kendimizi huzursuz ve gergin hissetmemiz de mümkün. Bu nedenle iletişimlerimizde dikkatli olmalıyız. Çabuk sinirlenebilir, sert ve kırıcı sözler sarf edebiliriz. Aslan burcundaki Jüpiter bugün ileri harekete dönüyor. Jüpiter 11 Ağustos'a kadar Aslan burcunda ilerleyecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz